Hı. Hı. Tamam. Olanları duydun mu Yaman?
Ne oldu yeğenim? Paralarını mı batırdın yoksa?
Ne alakası var şimdi Hamdi Baba? Çok kötü bir şey olmuş.
Daha kötü ne olabilir Yavuz?
Alparslan meğer yürüyormuş.
Kim diyor Yavuz abi?
Bahar diyor. Tipi Macit'i boğmaya gitmiş. Hızır'la Alparslan da tipiyi kurtarmak için mekanı basmış. Onu oradan çekip almışlar. Alparslan çatır çatır adam indirmiş bildiğin.
Tipi Macit'i mi boğmuş?
Ya Yaman, ben Alparslan çatır çatır adam öldürmüş diyorum. Sen hala Macit diyorsun. Bize ne Macit'ten? Gebersin gitsin.
Gebersin yeğenim. Macit kim? Zengin miydi?
Püh. Çok zengindi Hamdi Baba. Ne zamandır onları da radarıma aldıydım da abisi Rado'dan çekiniyordum.
Çekingen hırsız mı olur ulan? İt. Ha gel babana söyle.
Baba, soyabileceğiniz kişiler değil onlar.
Anlattığım bunlar Hamdi Baba. Volkan'la irtibatı olan aile. Bütün paraları da Cevdet abiyle ortak. Yani bizzat C I A'nin parası.
Ya Rabbi, bize C I A'yı da soymayı nasip eyle.
Amin.
Gerçekten durumun vehametini idrak etmiyorsunuz siz değil mi? Alparslan hepimizi yemiş. Varın gerisini siz hesap edin.
Biz niye hesap edelim Yavuz abi? O sana takık.
Ya beni seni mi var İsmet? Biz hepimiz bir aileyiz.
Aynen abi. Doğru yerde saf alırsak bu işten çok karlı çıkarız.
Doğru yer neresiymiş Özcan? Volkanların yanı mı?
Kesinlikle hayır abi. Hızır Reis'in yanında yer almamız lazım. Hem de aradan büyük zengin oluruz.
Aferin yeğenim. E, nasıl olacak bu iş?
Hamdi Baba, bu yüzyılda en büyük para eden şey nedir?
Neymiş? Altın mı?
Bilgi.
Su boş.
Öyle deme Hamdi Baba. Biz bütün bilgilerimizi Çakır Beylerle paylaşırsak Radoları ve Volkanları bitirirler. Biz de C I A'nın parasına çökeriz.
Ne diyorsun Yaman abi? Sence olur mu bu iş?
Bu deve çökecek yer arıyor da develerin kesildiğinden haberi yok.
Ben bu deveyi kestirmem Yaman. Kimseye de yedirmem. Sen bu işin oluru var mı? Onu söyle.
Çökme kısmıyla ilgilenmiyorum. Ama volkanları çökertme kısmı için İshak bize lazım.
İshak bunu gördüğü anda gebertir Yaman abi.
Özcan yaşasın diye bir hayatım yok Cevat.
Benim var. Yiyenlerimi hiç kimseye yem etmem.
Yaman abi, bu İshak da artık bence aynı İshak değil. Bizimle ilk görüştüğündeki havası bence kalmadı artık.
Aynen abi. Radolarla anlaşmadan önce eğer sen istersen yanımıza çekebiliriz.
Hiç kusura bakma Yaman. Alparslan'ın ayağa kalktığı şu günlerde onlardan habersiz İshak'la Misak'la görüşmek yanlış olur.
Tamam Yavuz. Yarın gider Hızır Reis'e sorarız.
Ben de geleceğim.
Tamam Yavuz. Senin fikrinmiş gibi sunarız Hızır Reis'e.
Benden de bahsedersek Yaman abi, ha? Temiz bir sayfa açmak istiyorum herkesle.
Senin sayfan kaldı mı Özcan? Ne bahsetmesi?
Tamam merak etme. Ben hallederim senin işi.
Aferin yeğenim. Böyle birbirinize sahip çıkın. İkiniz de bana lazımsınız.
Özcan kardeş, sahura bir şeyler mi söylesek? Hep böyle peynir simiti olmuyor.
E ben sana kartımı vereyim Seko. Siz istediğinizi alın.
Ver ver, ver yeğenim. Şöyle güzel bir sahur yapalım.
Sen oruç tutmuyorsun ki Hamdi Baba. Neyin sahurunu yapacaksın?
E tutmuyoruz diye sevabını da mı çalmayalım yeğenim?